Herkese selam arkadaşlar. Ghost kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bakın vurgulayarak söylüyorum. Cihazı Redmi Note 8 olan arkadaşlarım. Tekrar söylüyorum. Xiaomi Redmi Note 8 olan arkadaşlarım için uygulama gizleme nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar değinmek istediğim bir konu var. Telefonunuz Mi Global ise direkt bakın şuradan göstereceğim. Güvenliğe basıyorsunuz. Ardından bakın uygulama kilidi var şurada. Ona basıyorsunuz. Hemen ben şifremi gireyim. Hemen şurada gizli uygulamalar var. Bakın arkadaşlar. Uygulamaları gizliyorsunuz. Ama öncelikle arkadaşlar eğer cihazınız Mi Global'de ise bakın şuradan ön belleği temizlemeniz lazım. Temizleyiciye girip telefonunuzu komple temizlemeniz lazım. Yoksa aksi takdirde o gizlediğiniz uygulama kasar. Bakın şuradan temizliyoruz. Ben daha önce yaptım. Kasmıyor benimki. Ama sizde kasacaktır eğer Mi Global değilse. Eğer Mi Global ise direkt gidip uygulamayı gizleyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar emeğe saygı olarak da videoya bir like atıp abone olursanız beni sevindirirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.